Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bu bu şey, bu şey, işaretçiyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle buradan dark yani karanlık, light ışık, aydınlık. Ben buradan light ile gireceğim. Ayarlar zaten aynı. Siz istediğiniz rengi seçin. Buradan Cursor'a girin. Hemen gidip bunu install'a tıklamayın. Sağa tıklayın. Bir saniye. Sağ tıklayıp yükle diyeceksiniz. Size görükmüyor olabilir. Bana bir uyarı geldi. Onu evet diyeceksiniz. Sizde şu anda bir şey gelmiş mi bilmiyorum. Öncelikle buradan işaretçiler bölümüne gideceksiniz. Buradan tamam diyeceksiniz ve uyarı çıktı. Seçmiş olduğunuz imleç düzeni zaten kullanılıyor. Özgün şemayı değiştirmek ister misiniz? Evet dedik. Ben yine göster göstermiyor diye size bir tane örnek göstereceğim. Eğer sizde görükmüyorsa. Şimdi böyle bir ekran çıkacak. Sizde hangisi olacaksa. Buradan işaretçilere girdiniz. Ondan sonra buradan böyle bir ekran çıkacak. Buradan siz bunu seçeceksiniz. Tamama çıkacak ve size uyarı olacak. Bunu kabul edin. Evet'e tıklayın. Ve aynı bunun gibi olacak. Dark'ta da aynı öyle. Görün, göründüyse yorumlara yazın. Hatta ben bakarım bile videoya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoş.